Suriye'deki iç savaş en çok da çocukları vurdu. Ölümden kaçıp geldikleri Türkiye'de de çile bitmedi. Kamp ve sokaklarda yaşam savaşı veriyorlar. Sadece bazıları az sayıdaki okula gidebiliyor.
Suriyeli çocuklar gurbette olsalar da bir yandan hayata tutunuyorlar. Onların eğitim gördükleri sınıflardan birindeyiz. İşte bu sıralarda geleceğe hazırlık yapıyorlar.
Gaziantep'teki Suriye Okulu'nda 1300 öğrenci var. Her türlü ihtiyaçları belediye ve sivil toplum kuruluşları tarafından karşılanıyor. Öğretmenler Suriyeli, eğitim Arapça ama Türkçe dersi de veriliyor.
Psikolojileri bozulmuş olan çocuklarımız ağırlıkla yetim olduğu için ve babaları kayıp olan öğrencimiz çoğunlukta.
Öyle mi? Ne kadar çocuk var?
300'e yakın öğrencimizin babası kayıp. Bir kısmı hapiste olduğu söyleniyor, bir kısmından haber alınamıyor.
Hepsinin yüreği yaralı, yardıma ihtiyaç duyanlara psikolojik destek veriliyor, sağlık taramalarından geçiriliyor.
Ne olacaksın büyüyünce, var mı bir şey?
Doktor.
Doktor olacaksın. Niye?
Hı hı. Çünkü insanları kurtarmak için. Ben doktorum.
Ne olursa olsun gurbette yaşam zor. Çoğunun hayallerinde memleketlerine geri dönmek var.
Alışabildin mi?
Suriye'ye gidiyor.
Alışamadın mı? Suriye'ye mi dönmek istiyorsun? Nerede oturuyorsun Suriye'de?
Suriye'de sınırın yanında.
Sınırın yanında oturuyorsunuz. Ama şimdi savaş var. Oraya da pek gitmek de mümkün değil.
İşte savaş biterse giderim.
Bazıları ise yıllardır yaşadığı Türkiye'ye alışmış.
Burada.
Burada mı kalmak istiyorsun? Neden?
Antepli.
Antepli olacaksın.
Hı.
Yani imkan olursa burada devam mı?
He.
Suriye'deki iç savaşın ne zaman biteceğini hiç kimse bilmiyor. Ve Suriyeli çocuklar da belki çok uzun süre Türkiye'de kalacaklar. Onların en büyük yardımcısı da şu anda öğrendikleri Türkçe olacak.
Ama Gaziantep sokaklarında dolaşırken bir Türkiye ile görüştüğünüz zaman işinize yarayacak kelimeleri sizlere öğreteceğim.
Bilgisayar dersinde konu Suriye, minik elleriyle uydu haritasından evlerini bulmaya çalışıyorlar. Bulan seviniyor ama o haritaların göstermediği bir gerçek var. Şu an uydudan gördükleri o evlerin birçoğu yıkık. Ölümün kol gezdiği sokaklar delik deşik.
Suriye'ye dönmek isterim.
İstiyorsun, evini özledin.
Onlar yine de şanslı. On binlerce Suriyeli çocuk kamplarda, derme çatma evlerde, on binlercesi ise sokaklarda. Kimi en ağır işlerde evine ekmek götürme peşinde, kimi elini uzatıp dilenmek zorunda. Suriye'de iç savaşın ne zaman sona ereceği belli değil. Belki de hiç geri dönmeyecekler. Peki ama onları Türkiye'de nasıl bir gelecek bekliyor? İşte bu sorunun cevabını şu an için hiç kimse bilmiyor.